Hmm, merhaba arkadaşlar. Benim adım Sinan. Bugün boş bardaktan size merhaba. Ee, şimdi diyeceksiniz neden boş bardak, anlatayım. Laps Türk İşi bir yetkili satın aldı. Sonra geldi bize böyle dedi ve yoksa mahkemeye veririm dedi. Ee, şöyle bir şey oldu. Laps T R şu anda Amerika'da bir e, kasabın bir patenti. E, beni aradılar, dediler ki e, Laps Laps Laps'ı aldılar ve Laps'ın kelimesini ya çıkarın ya da şikayet ederiz dediler. Ben de dedim ki e, peki, aradılar, yani İngilizce konuştular, Türkçe çeviri falan bana e, talep ettiler, yazılı kağıt falan da gönderdiler. Ben eyvallahımı çektim, e, çıkardım. Yusuf'la dedik bir hafta düşünelim dedik. Yusuf da bana böyle bir şey söyledi. Sinan abi yanıma geldi, böyle bir şey konuşuyorduk, ne yapsak etsek. Sinan abi dedi, bir şey buldum ben dedi. Ne buldun? Su içesim geldi dedi. Ha dedim. Suyumuzu içtik. Ee, ama harbiden böyle dedi ki Sinan abi su boşaldı. E işte bardak boştu. Oradan aklıma yani birden grafiği falan bir aklıma geldi. Yusuf dedim. Efendim dedi. Bana yüzüme baktı. Ben düşündüğümü o da düşündü. Dedi ki evet ee, Sinan abi kanalımızın adı boş bardak olsun mu? Dedi ve ben oh yeah. Evet, boş bardak adı, kanalımızın adı değişti ve hikayesini anlattım. Hikayenin tarihi on bir sıfır beş iki bin on dört. Ama e, bugün ben on bir sıfır sekiz iki bin on dörtte çekiyorum. Her neyse, videomuz bu kadar. E, benim adım Sinan, yanımda Yusuf yok. E, bye bye.